Nedir bu? Aa tu Tunca Tunca Bey'in kanalı Tunca Beylerin kanalı. Doğru mudur? <laughs> ne ne bu? be <laughs> dursun. Evliliğe 90 gün parodisi. Baba Baba senin green card başvurusunu yalan etmişler ya. Hadi ya. Bir kapağı atamadık Amerika'ya. Oğlum bu işin başka bir yolu yok mu Amerika'ya gitmek için? Ya bazı insanlar vardır ya hani bakışları falan komiktir bu insanların. Hani bakışları komiktir. Ne bileyim duruşları komiktir. Yani çok sevgili Tunca Bey kesinlikle <laughs> öyle bir insan. ile iki gün önce tanıştım ve evlenmeye karar verdim. 90 günlük vize süresi içerisinde eğer Anla ile evlenebilirsem burada çalışmaya başlayacağım. Anlaya çok aşık. İnternetten tanıştığım biri ilk kez evime gelecek. Onunla 90 gün içinde evlenmeyi planlıyorum. Ha çılgınca biliyorum. Aman tanrım <laughs> bebeğim hadi sarıl bana. Harika. Veysel al bakayım şunu. Veysel Dursun'un oğlu. Aa bu adam kim Dursun? Bu adam Dursun kim? Aa, bu... yes, yes, okay. Yes, yes. Hayır dursun bu adam kim? İstersen telefonumda çevirebilirsin. Oh, yes, foto, foto, yes. Hayır dursun, no. fotoğraf no. değil. Foto? Foto değil baba, çevir diyor, çevir. Yes, yes, yes. Ne yapıyorsun <laughs> Dursun? Çeviriyorum oğlum. Dil engeli ilişkimiz için büyük bir sorun olacak. Burada anlıyor. Ha bugün oğlumla tanışacaklar. <laughs> Oğlumla oh! iyi anlaşmaları <laughs> ilişkimiz için çok önemli. Adnan'ın çocuğuyla tanışacağım için çok heyecanlıyım. Veysel, oğlum ne anlatıyor bu televizyon? Ben seni buraya İngilizce biliyorsun diye getirdim. Hiçbir şey çeviremiyorsun ya geldiğimizden tamam beri. Baba ya. bak seninki geliyor. Merhaba bebeğim, bira ister misin? Ne diyor lan bu kadın? İçki ister misin, Biri ister Biri. misin? diyor baba. No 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 <laughs> no no no, no. <laughs> Ben geldim anne. Oh Aman God, tanrım bu Tony. Nasılsın evlat? İyi görünüyorsun. Sen de öyle. Ya bu dilim. tutmaması müthiş. Bu kim? Bu oğlum Tony. Tony? What Tony? Eski kocasıymış baba. Ne? Ne işi var lan bu piçin burada? Oğlum gideceksin buradan. Gideceksin buradan. E senin derdin ha? Senin Aa. lanet herif sorunun ne dostum? Evet gel buraya. Şimdi senin canını okuyacağım ahbap. Seni lanet olası mağara adamı. Hayır dursun lütfen. Bu gerzeyi nereden buldun anne? Tony ile gerçekten kötü bir başlangıç yaptılar. Zamanla daha iyi anlaşacak birbirlerine simek dam yaparak. Çaklarını düşünüyorum. E tabi Flash TV gibi Bugün yapıyorlar zaten. Bugün dursunla ekecemiz olacak. Çok <laughs> heyecanlıyım. Oo, oh, your Dursun is pat pat. He? I love you. I want to sex you. Dursun, sence de baş başa kalsak daha iyi olmaz mı? I want to sex you mu? <laughs> yes, yes, hala, yes. Veysel buradayken yapamayız Dursun. He is Ders çalışıyorum. On, <laughs> Dert çalışıyor. He is ha. çalışsın diye getirdim. Hem bana çeviri yapsın diye. Bazı dediklerini anlamıyorum. Oğlum Veysel. Bir şey Bu söylesene. Boşta çok yukarı suratıma ya. Veysel. Ailenin benden haberi var mı Dursun? Ha. Mevzu. Veysel, ne diyor bu? Anna'nın başka bir heriften piçi olduğunu aileden söyledin mi diyor baba. Veysel, ne biçim konuşuyorsun kardeşinle? No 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 söylemedim söylemedim no. Ne? Ha, bu herif neler söylüyor anne? Aman tanrım. Oğlum. E ne takılıyor ya yayın mı takılıyor? Çok fazla insan yazıyor bir sıkıntı mı var acaba? Şu an. Gözümü alamıyorum da çünkü o taraftan. Hı? Takılmıyor mu? Evet diyen de var, yo diyen de var. İnternet hızlarında mı bir problem var acaba bugün? Böyle bir şey olabilir mi? <laughs> Bizde takılmıyor. Belki kendi internetinizde bir sıkıntı olabilir mi? Bana çünkü şu anda hiç drop girmemiş yayın başladığından beri. Hiç. Ya yani en azından benim sistemim öyle gösteriyor. Takılıyor mu Ali de? Allah Allah. Bir F5 çakalım bir bakalım yayına. Ben şu an kendi yayınımı izleyebiliyorum. <laughs> Allah Allah. Allah Allah. Şu an hala donuyor mu? Hala da donma var mı? Bir sıkıntı var mı? Hmm. Seni kaldırmıyorsun şu O kadar haklısın ki. Mu <laughs> <laughs> ailencen saklıyor musun? Neden söylemedin diyor baba. Anla bizim arkadaşlar köyünde Çocuklu kadınla evlendiğimi öğrenirlerse kimseye bunu anlatamam ben. Bizim kültürümüzde böyle bir şey. Evleneceksin kadının çocuğu olacak. Olur mu öyle şey ya? Allah Allah. Neden? It's not in our culture. Ana, in our village it's, it's bad. It's, it's a problem. It's our village is bad. Aa, ah, dursun. Seks yapmak ister misin? Oh, yes, yes. Seks ana, seks. Yes, yes. Yes, olur. <laughs> kültürünüze göre çocuklu bir kadınla evlenemiyorsunuz ama onu sikmekte hiçbir problem yok. Öyle mi? Konuş. Konuş. Yes, yes. Konuş, çatır çatır konuş. Helal. Helal. Vallahi helal. Hayvan to seks ya ana. Doğru söylüyor. Doğru söylüyor. Bizim de hep düşündüğümüz şey buydu zaten. Kültürüne göre Çocuklu bir kadınla evlenemezsin ama e, yormadıriz pat pat yani biliyorsunuz ki baba başka bir şey söylüyor, zorlama nasıl olur seks diyor kadın ya Dursun kendi istemediği şeyleri Türk kültürü olarak yutturmaya çalışıyor ama ben ona inanmıyorum. Eğer bu ilişkinin yürümesini istiyorsa bir çocuğum olduğunu ailesine söylemeli. <laughs> alo oğlum. baba nasılsın iyi misin geliyor mu geliyor geliyor babacım ha nasılsın İyiyim babacım sağ ol. sen nasılsın İyiyim ben de ya baba ne, ne diyor dizi... hava hadisler baba hava hadisler pek olumlu değil şimdi anna'nın çocuğu varmış yani biraz ee. problem oldu evet Aa, oğlum sen bizi rezil mi edeceksin burada ve Ya baba ben de keyfimden burada değilim hoş. Green kartı alabilmek için mücadele veriyorum hem şeyden de televizyon programından Green da iyi para alacağım iyi para toparlayacağım. Baba. Baba sesim gelmiyor mu baba? Dedem geldi baba dedem geldi. Aa, baba hoş geldin hoş geldin baba. Anna, my father. Anna. babam da geldi Amerika'ya. Bir hafta bizimle kaldı. Gelini Anna'yla tanıştı bu süreçte. Ee, yani yaşanılan tüm sorunları çözdük bu süreç sarkında. Ve ilerleyen dönemlerde onu da yanımıza almayı düşünüyorum. Anna'yı ve e, oğlu Johnny'yi çok seviyorum. Tony. Ha, Tony, evet. <laughs> Anna? Problem. anne Problem. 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 Ya babamla da konuştum. Çocuğu da söyledim. Problem yok. İstiyorum Meriç. <laughs> Uzun bir süredir annem hastaydı. Onun masraflarını tek başıma karşılıyordum. Altı ayın parasını kardeşim ödüyor sanıyordum ama ödememiş. Gerçekten Kaçmış. böyle bir şey yaşanacak mı ki acaba? Ortadan kaybolmuş. Annemin yaşaması için elli bin dolar bulmam lazım. <laughs> o green card yatar. Ben ne yapacağım? İstiyorum ben yapacağım. Meriç. İstiyor <laughs> Meriç. Hay Allah ya. Green card yatar abisi. Biz de evlenelim mi? Ben şu televizyon programından da parayı alayım. Şu green card olayını falan da bir halledelim. Ondan sonra gerisine bakarız. Uh, let's marry first, then I will have money from program. ne yani? Annem hastayken evlenmemi mi bekliyorsun? Yes ana. yes ana. Oh. I love you. Annem ölecek. Onu kurtarmam lazım. Anne bu haldeyken denemem. Ama green card. <laughs> Ama green card. E sen ne yapacağız oğlum ya bu para olayını? Yes ana. Davuluda bu iş yaş. I want to Kadın, annem hastaneden çıkmadan evlenmem diyor. Yani yok mu senin bu fenomenlikten kazandığın para kenara attın ev alacağız diye onu falan versen? Aslında olabilir. Yani baba buraya kapağı attık mı biz her türlü bu parayı kazanırız yani baba. Oğlum doğru diyorsun ya. Benim aklıma niye gelmedi daha önce bu? Ben şu fenomenlikten kazandığım parayı vereyim. Green card'ı da alayım. Gerisini zaten bir şekilde çözeriz. Ya fotoğrafçı şey ya. yardım etmek bizim kültürümüzün bir parçasıdır. Yardımı muhtaç insanları asla yardımsız bırakmayız. Baba nerede kaldı bu karı ya? Ya ben aradım. Herhalde telefonu çekmiyor. Kapalı çıktı. yani parayı da yatırmışlar. Olan da yok. Anla kaçmış değil mi? Sen bu programa nereden başvurmuştun ya? Ben başvurmadım oğlum. Onlar beni aradılar başvurunuz kabul oldu diye. Biz de atladık geldik. söylemek istiyorum. Ee, Dursun rolünü oynayan Çetin Ali Aytaç'ın İngilizcesi e, ve Türkçesi asla ve asla e, şey kadar yetersiz değil. Mürsel abi kadar yetersiz değil. Asla değil. Bir kere her şey geçtim Türkçeyi düzgün konuşuyordu fark ettiyseniz. Geçen gün e, No Context TLC diye bir sayfa var e, Twitter'da. <laughs> Mürsel'in fotoğrafını paylaşıp şey yazmışlar. Ona bil, bilmediği bir şey söyleyin. Herkes altına Türkçe yazmış. <laughs> Muhteşem. Ya yani Mürsel abiyle ilgili biliyorsunuz ki en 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 büyük problem ne? Ne en büyük problem? Türkçe bilmemesi. Mürsel abi Türkçe bilmiyor ki. Ah bir zaten Türkçe bilse, konuşsa etse biz şey yapacağız yani diyeceğiz ki ya, en azından adam Türkçe olarak kendini e, ifade edebiliyor. Ama Mürsel abi biliyorsunuz ki kendisini Türkçe olarak da ifade <laughs> edemiyor aynı şekilde. Bugün The, Walk Walk Bugün The Walking Dead oynayacağız, The Walking Dead Mission. değil mi? Diziyle bağlantılı diye biliyorum karakter.